Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün mermiler hakkında konuşacağım. Yani birçok takipçim sağ olsunlar yorum atıyorlar, sorular soruyorlar. Ben de elimden geldiğince bildiğim kadarıyla hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Ya şimdi diyorlar işte mermilere biliyorsunuz zam geldi. Bayağı bir zam geldi tekrardan. Piyasadaki en iyi mermi hangisi? Hangisini kullanalım? İşte bununla alakalı bana sorular soruyorlar arkadaşlar. Ben de işte birçok mermi çeşidi kullandım. Yani poligonlarda olsun, kendim olsun birçok mermi kullandım. Özellikle bir ara Özkursan'ın mermilerini çok kullandım. Mesela çok seviyordum ben Özkursan mermilerini. Kullandım. Kusura bakmayın biraz terliyorum, hava sıcak. Yalnız özellikle mesela Özkursan'ın o siyah kovanlı olan Lagant mermisini çok beğeniyordum. Hoşuma gidiyordu yani o mermi. Güzel de iyi patlıyordu. İyi sonuç alıyorduk o mermiden. Keyifli bir mermiydi. Onu ben ilk zamanlar bayağı kullandım. Özkursan bayağı kullandım. Sonra bu Özkursan Codex Parabellum diye bir mermi çıkarttı. Onda bir az da olsa 5 tane attım fakat ilk defa benim başıma gelen şey onda geldi arkadaşlar. Kovan yardı. Ondan sonra ben bayağıdan beri Özkursan mermisi almıyorum. Yani tamam, mermilerde sorun çıkmadı bugüne kadar. Mesela hiçbir zaman Özkursan mermisi yani atıyorum yani o kovan yarmayı saymazsak işte patlamamazlık yapmadı. Hepsi patladı. Kullandım. Sıkıntı olmadı yani. <clears throat> Ama işte o kovan yardıktan sonra ya benim açıkçası biraz içim soğudu. Yani almadım. Belki yeniden Codex'i alıp Özkursan Codex Parabellum alıp belki onun için bir video çekerim, bir kutu mermi atarım, bakarım deneme amaçlı. Yani şimdi hepten de gömmeyelim. Zamanında çok kullandım, çok beğendim, evet doğru. Ama son zamanlarda benim en çok hoşuma giden iki mermi çeşidi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle göstereyim. Bakın. Arkadaşlar, Sarsılmaz Parabellum ve Sterling yeşil kutu Parabellum mermileri. Son zamanlarda benim en çok hoşuma giden mermi çeşidi, markası bir Sterling, iki Sarsılmaz. Gerçekten bu mermiler, yani şimdi bu firmalar benim herhangi bir akrabalığım, herhangi bir atıyorum bu firmalarla bir maddi çıkarım, gelirim yok. Onu ben size belirteyim. Bu sadece benim gözlemim arkadaşlar. Hani benim kullandığım, gözlemlediğim kadarıyla benim en çok hoşuma giden iki mermi çeşidi şu an piyasadaki Yani alınabilecek gerçekten kaliteli mermiler bunlar. Ha, diğerleri de iyidir. Ona ben bir şey demem. Ama benim bu tamamıyla şahsi görüşüm. Sterling ve Sarsılmaz. Gerçekten güzel mermi yapmışlar. Hani iyi patlıyor, sıkıntı yok. Şöyle bir şey var. Son zamanlarda makine kimya mermilerinden çok çok şikayet alıyoruz. Yani şöyle bir şey olmuş. Zannedersem makine kimya başka firmaya yaptırıyormuş bu mermileri. Onunla alakalı bu patlamamazlık çok oluyor mesela. İğne vuruyor, patlamıyor falan. Ha, bu silahtan da kaynaklanıyor olabilir ama çok çok duydum ben. Yani buradan sadece gözlemlediğim şeyleri anlatıyorum ben. Yani dediğim gibi hiçbir benim firmayla bir maddi bağım yok. Onu ben belirteyim. Hiçbir firmayla. Bu sadece benim kendi şahsi görüşlerim. Mesela ZSR alıp da kullanabilirsin. BPS de al kullan. Yani kesene hangisi uyuyorsa, hangisinden hoşnut kalıyorsan. Yani ben şunu söylüyorum. Yani sadece bir mermiye saplanıp kalmayın arkadaşlar. Yani bütün mermileri deneyin, gözlemleyin. Elinizden geldiği kadar. Deneyin, gözlemleyin. Hangisi içinize siniyorsa, hangisini beğeniyorsanız gidin o mermiyi alın. Kullanın. Yani Parabellum mermileri, işte Luger mermileri, işte düşük grainli mermi. Mesela ya benim silahım yorulmasın, çok ben silahın yorulmasını istemiyorum diyorsanız Luger mermisi, düşük grainli mermileri ben tavsiye ederim. Özellikle Sterling'in düşük grainli mermisini ben tavsiye ederim. Geçenlerde yine BPS attım ben. BPS de güzel. Düşük Luger'ini attım. Gri kutuydu galiba o. Luger'ini attım. O da güzel. Yani silahı yormayacak bir mermi. Soft bir mermi. Mesela şehir içinde taşıyacaksanız şarjörünüzde bulunabilecek mermilerden birisi. Yine Sterling'in Luger mermisi ve düşük grainli mermisini taşıyabilirsiniz şehir içinde Luger mermilerini. Ama atıyorum ben her zaman şunu söylüyorum. Eğer kırsal arazide, ormanlık bölgedeyseniz her zaman için tabancanızda, şarjörünüzde yüksek basınçlı Parabellum mermisi bulundurmanıza fayda var. Onu ben size söylüyorum. Yani sizinle paylaşacaklarım, anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu vermiş olduğum bilgiler size yararlı olur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Hepinize keyifli, güvenli atışlar dilerim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.